Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Evet. Yani geçen bir tane abla yazdı bana. Aman ya Rabbi. Hocam e, sevgi duası var mı? Var. Gerçekten faydası var mı? Var. Bak kadın diyor ki estağfurullah ama ben de evliyim, o da evli diyor. Başkalarıyla. Yine de bu dua birbirimize fayda eder mi? Abla dedim lütfen ya. Bu böyle bir rezillik olur mu ya? Estağfurullah. Yani bana sorduğun şeye bak ya. Şimdi biz bu sevgi duası, aşk duası, bunlar karı koca, nişanlı, sözlü, bunlar için söylüyoruz. Bu dualarla, ayetlerle pislik olmaz. Pis emellerinizle kullansanız da fayda göremezsiniz. Başta onu söyleyeyim. Karı koca, nişanlı, sözlü gibi kimseler için fayda eder bunlar. Büyü değil ki, dua çünkü. O yüzden lütfen yani kimin uygulaması gerektiğini söylemiş olayım videonun başında. Evet, çok kuvvetli bir aşk duasıdır. Çok kuvvetli bir aşk tertibidir ama pis emellerde fayda etmez. Buyuruluyor ki bir bala Yasin suresinin seksen ikinci ve seksen üçüncü ayetleri yüz defa okunur. Bir bala Yasin suresinin seksen ikinci ve seksen üçüncü ayetleri yüz defa okunur. O baldan şerbet yapılırsa, yani suyla karıştırılırsa o bal, ardından karı koca, sözlüler, nişanlılar yedi gün içerlerse aralarında çok kuvvetli bir aşk, mutmainlik, sıcaklık meydana gelir. Birbirlerinden razı olurlar, birbirlerine bağlanırlar diyor. Harikulade aşık olurlar, hararetli bir duygusallık yaşarlar, yaşarlar diyor. Buradan söylemiş olalım. yirmi senedir evliyiz, aşk öldü hocam diyordu ya bir ablamız. Buradan ona gelsin o zaman bu video inşallah. Aşkınız dirilsin tekrardan diyelim. Mutlaka yapın, faydasını görün vesselam.